Çalışma esnasında ellerin bedene değmesi gibi bir şey söz konusu değildir. Eller bedene temas etmeden enerji çalışması gerçekleştirilir. Fakat herhangi bir noktada ellerin bedenle teması sonucunda o bölgedeki mevcut rahatsızlık, ağrı, sızı veya sıkışmış enerji çekilebilir. Kişide ruhsal ve fiziksel bir takım tepkimeler gördüğünüz üzere oluşabilir. Hiçbir şey olmadan da seans tamamlanabilir. Bu seansın işe yaramadığı anlamına gelmez. Enerjiye niyet edip çalışmaya başladığımız andan itibaren mutlaka enerji yerini bulacaktır ve kendini dengelemeye başlayacaktır. Bioenerji seanslarının süresi ve yoğunluğu kişiye göre değişmekle birlikte başlangıç seanslarında arınma yapmak mutlaka şarttır.
Ayakta veya yatarak çalışma gerçekleştirilebilir. Ayakta çalışma yapmak kişinin daha çabuk sonuca ulaşmasına vesiledir. Ayakların yere basması, kök çakranın aktivasyonuyla birlikte ayakta çalışma bize çok daha hızlı sonuç verecektir. Ellerinizi beden üzerinde gezdirirken bir manyetik alan vardır kişinin aurasıyla eliniz arasındaki eller gözlerimizle göremediğimiz her şeyi hissederler ve bioenerji uzmanlarının beyinleri parmak uçlarındadır diyebilirim. Her şeyi buradan yönetir ve hissederler. Bu manyetik alan, bu aura üzerindeki enerji yoğunluğuna göre eller ileri geri giderek kişinin enerji alanını dengelemeye başlar. Bioenerji uzmanları kendisinden bir enerji vermezler. Fakat kendi mevcut enerjileri diğerlerine göre daha yüksek olduğu için çalıştığı kişilerin enerjisini çok rahat dengeleyebilme özelliğine sahiptirler. Ve çalışmadan sonra kişinin ruhundan ve bedeninden bioenerji uzmanının etkilenmesi ve bundan arınması çok daha kolaydır.
Bioenerji uzmanlığı evet sonradan öğrenilebilir bir şeydir fakat gerçekten sistemli ve uzun süreli çalışma gerektirir. Bir takım teknikleri öğrenirsiniz, uygulayarak evet bir şeyler yapabilirsiniz ama yaratılışınızdan getirdiğiniz bir takım özellikler mevcutsa zaten şifacı dediğimiz, ocak dediğimiz ya da buna benzer özellikleri taşıyorsanız çalıştığınız kişinin negatif enerjisini kendi bedeninizde ve ruhunuzda yükleme yapmak yerine bunu kendiliğinizden atabilme özelliğine de sahipsinizdir. Çalışma esnasında kişide bir takım ruhsal ve fiziksel değişiklikler olmasıyla birlikte seans sonrasında da bu süreç devam etmektedir. Kişide ruhsal anlamda içe kapanıklık, konuşmama isteği, yalnızlık, yalnız kalma isteği ve bunun tam tersi ani öfkelenmeler, ağlama, aşırı tepkiler verme gibi durumlar da ortaya çıkabilir. Yine aynı şekilde kişilerde bedensel bir rahatsızlık söz konusu ise vücudunun herhangi bir yerinde bir ağrı, bir sızı veya nezle, grip gibi rahatsızlıklar belirti gösterebilir. Ama bunların hepsi kişiye göre değişmekle birlikte geçici belirtilerdir ve bu olumsuz olarak saydığım belirtiler kişide ne kadar çabuk kendisini gösterirse aslında kişinin iyileşme süreci de o kadar çabuk başlamıştır diyebiliriz. Çakra dediğimiz sistem enerji giriş ve çıkışlarının bulunduğu, bedenimizi tam ortadan ikiye böldüğümüzde enerji giriş çıkışlarının bulunduğu meridyeni ifade eder. Bununla birlikte aura dediğimiz sistem, yani kişinin Bedeni etrafında yer alan, bizim deyimimizce burada gördüğümüz o enerji alanı, auramız aslında bizim bir yazılımımızdır diyebilirim. Orada bize ait, ruhumuza ait, kaderimize ait tüm bilgiler kodlanmış durumdadır. Ve aura dediğimiz sistem yırtılmaz, delinmez arkadaşlar. Bu bahsettiğim yazılım, yani bilgilerde herhangi bir değişiklik olduğunda verdiğiniz tepkilerle, yaşantınızla, yanlış seçimlerinizle, yaptığınız her türlü algısal farklılıkla birlikte aura dediğiniz sistem üzerinde bilgi kodlarında değişiklik yaratırsınız ve böylece auranızda yazılımı bozmuş olursunuz. Bilgi karışıklığı oluşur. Yani aura dediğimiz sistem yırtılmaz, delinmez veya herhangi bir böyle halk arasında konuştuğunuz şekilde başına bir şey gelmez. Her ne olursa olsun sizde size ait bir enerji ve bir ışık var. Lütfen kendi enerjinizin farkında olun. Kendi ışığınızı yansıtmaya niyet edin. Kendi potansiyelinizi, o yazılım dediğim, o kodlarda var olan potansiyelinizi açığa çıkartmak için kendinizi çeşitli yöntemlerle korunmalar altına alın ve her şeyden önemlisi bırakın bütün ritüelleri, bütün böyle yöntemleri. Niyetiniz temiz olsun. Güzel niyetlerle önce kendinize, sonra etrafınıza yaklaştığınızda zaten en güzel korunmayı sağlamış olacaksınız.